Değerli Bitlis Şifa Yöresi takipçileri, hepinize merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Bugün şeker hastalığıyla ilgili size bir ilaç tanıtmak istiyorum. Bunu yıllardır satışını yapıyoruz. Bizi zaten bilen biliyor. Daha çok sesimden tanıyor arkadaşlar beni. Hep arayıp sesli konuşuyoruz. Bugün de ışkın kökün tanıtımını yapacağım size. Taze ışkın ve kavruk ışkın kökü kendi imalatımız. Herhangi dışarıdan almıyoruz. Kendimiz üretimini yapıyoruz yıllardır ve yıllardır satışını biz yapıyoruz. Taze ışkın kökü ne için kullanılır? Tip 1 ve tip 2 diyabet hastalığı için bu kullanılıyor. Sabah ve akşam düzenli bir şekilde çayını yapıp içiyorsunuz. 2 ay içerisinde veya 15 gün içerisinde şekerden ve insülin ilerinde tamamen kurtulan hastalarımız var. Kavruk ışkın kökü ise tadı biraz daha az acı olmasının sebebiyle kolesterol ve tansiyon denge altına alma ve şekeri kontrol altına almak için kullandığımız bir bitki türüdür. Bunu daha çok yurt dışına gönderiyoruz. Yurt dışına ıslak gönderemiyoruz bozulduğu için. Bizden yurt dışına isteyen müşterilerimize kuru ışkın kökü gönderiyoruz. Ben evde yapamıyorum. Benim yaşlım var. Ben seyahat ediyorum. Diğer müşterilerimiz için de bizim kendi yaptığımız ve fabrikasyon olarak hazırladığımız taze ışkın özlerimiz var. Bunu da kullanım şekli ve kullanım talimatları şeylerin üstünde yazıyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü kargolarımız sadece şu anda bu kadar. Birinci postamız. MNG ve PTT kargodan anlaşmalıyız. Kapıda ödemelerimiz mevcut. Gökhan Bey, Sevgi Hanım sürekli bizden alıyor. Rabia Hanım'a biz daha öncesinde taze ışkın kökü göndermiştik. Kendisine biraz acı gelmişti. Biraz acı olması sebebiyle kök daha çok tercih ediliyor. Hani acılığı şeker üstüne daha çok faydalı. Bunu bilinçli olarak kullanırsanız daha çok faydasını görürsünüz arkadaşlar. 7/24 WhatsApp kanallarından bize ulaşabilirsiniz sipariş hattı için. Hiçbir zaman çekinmenize gerek yok. Sorularınızı sorabilirsiniz. Şekerden kurtulmak istiyorum. Şeker yaralarım var, ayak altında yanmalarım var, karaciğer yağlanmam var. Onlar için de çok değerli bir ilaç, bitkisel bir tedavi. Bunları biz 2 güne bir toplayıp o şekilde müşterilerimize gönderiyoruz. Soyulması gerçekten çok rahat soyuluyor taze olduğu için. Bunu alıp başka yerlerden aldığınız zaman kuruyor. 10-15 gün tezgahta zaman kuruyor. O yüzden soyulmuyor değerli müşterilerimiz. Hani o yüzden dönüş alıyoruz. Bakın ben çok rahatlıkla elimle dahi soyabiliyorum bu kökü. Şu şekilde. Bıçak yardımıyla daha da rahat soyabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde suyunu görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu şekilde kullanabilirsiniz. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar bize. Her zaman 7/24 telefon hatlarımız açıktır. Hepinize sağlıklı günler dilerim. İyi günler.